O bir halk yıldızı. O gençlere fan krakerle eğlenceli çıtır krakeri neredeyse bedavaya sunan örnek insan. Baharatlıdan peynirliye, sadeden susamlıya. Büfeci Cemal'in süper gücü. Halk Fan Kraker.
O bir kadın. Fransa'da doğmuş bir kadın. Genç, dünyalı bir kadın. Modern ve şık bir kadın. Akıllı yaşanınca hayatın daha zevkli olduğunun farkında bir kadın. Olağanüstü bir kadın. Madame Figaro şimdi Türkiye'de. Hayatın şık ve zeki sayfaları 26 Ağustos'ta bayinizde. Kaçırmayın.
İşte en zor lekeler için iki güç bir arada. Costa Dual Power. Bir tarafta leke çıkarıcı enzimler, diğerinde Oxy Action gücü zor lekeleri yıkama öncesinde söker ve yok eder. İki güç varken biriyle yetinmeyin.
Kuzen baksana.
Bir de teleskopla yakından bakın. Aslında nasıl da çatlaklar var.
Aa, gerçekten.
Yakından bakınca dişlerinde de çatlaklar olabilir. Mikroskopla görülebilecek mikro çatlaklar. Çürük tehdidi altındasın. Şimdi çözümü kolay.
İpana Floristat anti çürük, benzersiz aktif floristat kompleksiyle mikro çatlaklara karşı savaşır, çürükleri önler.
Kuzen dişlerin çok sağlam görünüyor.
<laughs> Yeni İpana Floristat anti çürük. Diş hekimlerinin aileleri için seçimi.
Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I give you fever that's too hard to bear. You give me fever. When you kiss me, fever.
Fiat Idea. Kışkırtıcı İdea. İtalyan stili. Fiat.
Demek renkliler ve beyazlar için şu meşhur tek deterjan bu.
İnanmıyorsanız deneyin.
Tertemiz. Haklı çıktı.
Beyazlar ve renkliler için tek deterjan Ace Otomat'mış.
Ace Otomat. Ace ailesinden.
Ne bu ya?
Panda! Dondurma var mı dondurma?
Şimdi litrelik pandalar yalnızca 3 YTL.
Doğanın besleyen ve güzelleştiren özleriyle Rejoice'lar şimdi yenilendi. Yenilenen Rejoice'la hayatınızı yenilemeye saçınızdan başlayın.
Çamaşırlarınızın çoğu renkli. Lekelerle nasıl başa çıkıyorsunuz?
Yıkamadan önce bir şeyler yaparım. Bunları kullanıyorum. Sabunla da çitiliyorum ama olmuyor. Bakın lekenin izi kalmış, rengi de bozuldu.
Ya çamaşır suyu?
Aa, renkliler de olmaz.
O zaman Kosla'yı deneyin. Kosla'yı lekeye uygulayın. Deterjanınıza da bir ölçek ekleyin. Kosla geleneksel çözümlerin çıkaramadığı lekeleri çıkarır, giysilerinizin renklerini canlı tutar.
Aa, inanılmaz. Artık her yıkamada Kosla.
Kosla, çamaşır suyundan çok daha öte.
Max dediniz geldim, size yaz getirdim. Max müzik beyaz, bu yaz eğlenceye doyacağız. Eğlence tam bu yerde, yazın gücü elinde. Haydi durma öyleyse, Max deyince eğlence.
Max bu hafta sonu Adana Toys R Us'ta. Hadi oyuna!
Küçük detaylar büyük farklar yaratır. Ford Mondeo yenilenen detaylarıyla sizi bekliyor.
Frigola geldi. Ağlama çocuğum, yine gelir.
Çikolatası gelenlere Frigola.
Aa, senin eskisi Can burada. Yanında da
Nasılım?
Felaket.
Işıltınızı yitirdiğinizde ve tazelenmek istediğinizde bildiğiniz numaralar ve Discreet yenilenmeye yeter. Çünkü her yeni Discreet yeni bir iç çamaşırı gibidir. Discreet, günlük pediniz. Kendinizi yenileyin. Her an, her yerde.
Çikolata öyle bir aşktır ki insan hep daha fazlasını ister. Kakaonun en yoğun tadına ulaşmasını ister. İşte Esmer'im böyle bir çikolata aşkıyla doğdu. Esmer'im Panda'dan size özel, yaza özel.
Eti kaymaklım hiç öyle mi yenir akıllım? Bak ben sana göstereyim. Bisküvileri şöyle ayıracaksın, kremasını şöyle yiyeceksin. İşte Eti kaymaklım böyle yenir.
Eti kaymaklım ye. Nasıl istersen öyle ye.
Oturma grubundan kanepeye, yatak odasından yatak bazaya, genç odasından mutfağa, İstikbal fırsat ürünlerinde %18 KDV oranında indirim var. Üstelik World Card'da peşin fiyatına vade farksız 18 World taksitle. İstikbal, rahatlığın adresi.
Mutluluk İstikbal'de.
Yeni yeşil çaylı Lipton Ice Tea Green. Çok doğal, çok.
Odur döneri döner yapar, işte karşınızda Sütaş Ayran.
Doğal lezzet.
Alo'dan fen bilgisi. Yeni Alo, dokulara işlemiş zor kirleri nasıl kaynatmışçasına temizliyor görelim. Ama bu sefer çorabı öyle bir katlayalım ki zor kirler dipte kalsın, iş daha da zorlaşsın. Alo'nun yeni termoaktif formülü aktif kabarcıklar oluşturup dokulardaki kiri kabartarak söküp atıyor. İşte fark. Kaynatmışçasına beyaz ötesi.
Konserden sonra grupla resim.
Havalı saçlarımız da kesin. Gitarcı çocuk. Bir elektriklenme olacak artık.
Asıl elektriklenme saçında olacak.
Blendax yenilendi. Geliştirilmiş aqua hacim formülü saçları köklerinden kaldırır. Böylece saçlar elektriklenmeden çok daha dolgun görünür. Elektriklenmeyen, baş döndüren dolgun saçlar. Yeni Blendax dolgunlaştırıcı şampuan ailesi.
Benzinde oktan, dizelde setan, maksimumda puan. Siz de akaryakıtı petrol ofisinden maksimum kartınızla alın, alt limitlere takılmadan tam %4 maksi puan kazanın. Maksi puanları depolayın, gönlünüzce harcayın.
Dün aynı, bugün aynı. Peki yarın? Yarın da aynı olacak mı? Hayatınızı yenilemeye bir yerden ama hemen başlayın. Evet, mesela saçınızdan. Yoğun formülü doğal özlerle yenilenen Rejoice'la pürüzsüz, dipten uca akıcı ve yumuşacık saçlara işte kavuştunuz. Yenilenen Rejoice'la hayatınızı her yönüyle yenilemeye saçınızdan başlayın. Gerisi zaten gelecektir.
Bir şey soracağım. Sen Avrupa E1 standartlarında hem antikanserojen hem antialerjik malzemelerle mi üretildin? Hı?
Mobilyanızda kullanılan malzemenin sağlığınız için Avrupa E1 standartlarında olmasının önemini düşünmüş müydünüz? Biz düşündük. Arstil. Evinizde yeni standartlar.
Amerika'nın bir numaralı meyveli yoğurt markası Yoplait Türkiye'de.
Sanatçı, gezgin, macera adamı. Doğa fotoğrafçısı Cemal Gülas'ın gözüyle Anadolu'nun büyüleyici güzellikleri. Objektiften yansıyan doğanın emsalsiz yüzü. Zamanın tanığı bugün TRT1'de.
Sezona hızlı başlayın. 70 ekranlar 520, 72 ekranlar 540, 84 ekranlar 850 YTL. Üstelik peşin fiyatına 10 taksitle Arçelik'te.
Misafirlerimi ağırlarken temizliğe çok dikkat ederim. Çikolata, meyveli turta, kahve, leke menümüz de tatlı menümüz kadar zengin. Ama lekelerin konuklarımın keyfini bozmasına asla izin vermem. Şimdi zorlu lekeler için etkili bir çözümüm var. Yeni Ariel Çifte Güç.
Özel formülüyle birçok zorlu lekeyi düşük sıcaklıkta ve kısa programda bile mükemmel temizler.
Misafirlerimi kusursuz bir şekilde keyifle ağırlıyorum.
Yeni Ariel çifte güç düşük sıcaklıkta ve kısa programda bile mükemmel temizler.
Değer verdiğim bazı şeyleri kaybettiğimde geri gelmeyeceklerini biliyorum. Tıpkı açarken dökülüp kaybolan saçlarım gibi.
Saçlarınız kopup dökülmesin, güçlensin. Yeni Pantene koparak dökülmelere karşı etkili seri. Protein yapı taşlarıyla zenginleştirilmiş provitamin formülü sayesinde saçlarınız altı yıkamada güçlenir ve kopmalara bağlı dökülmeler %95'e kadar azalır.
Değer verdiğiniz şeyleri kaybetmek istemiyorsanız siz de deneyin.
Yeni Pantene koparak dökülmelere karşı etkili seri. Pantene, sağlıktan gelen güzellik.
Yenilenen tadıyla Algida çikolatalı kekli. Şimdi çok daha lezzetli, çok daha keyifli. Algida çikolatalı kekli. Beraberliğin yeni tadı.
Benzinde oktan, dizelde setan, maksimumda puan. Siz de akaryakıtı petrol ofisinden maksimum kartınızla alın, alt limitlere takılmadan tam %4 maksi puan kazanın. Maksi puanları depolayın, gönlünüzce harcayın.
Dikkat! Eti Tutku'nun akışkan çikolatası alışkan yapar.
Bence artık bırakmalısın.
Eti Tutku.
Teşekkürler Eti.
Sıradan çamaşır suyu kullanıp ekonomi yapayım dedim. Bana pahalıya patladı.
Bir de Ace'yi denesene.
Sıradan çamaşır suları çamaşırları yıpratır. Ace ise çamaşırlarınızın dokusunu daha uzun süre korur.
Çarşafın sapasağlam. Bizim kıza bile dayandı baksana.
15 yıldır lekelere düşman, çamaşıra dost. Ace ailesinden. Dev ekonomi hareketi şimdi dört dörtlük Acelerde. Marketinizden isteyin.
Aygaz ev tüpleri ve piknik tüpleri her hafta fabrika çıkışlı hem LPG'li hem benzinli Fiat Albea ve Beko Plazma TV ile dolu dolu geliyor. Çekilişe isteyen herkes katılıyor. Üstelik Turkcell 2966'ya mesaj atıp katılanlar milyonlarca kontör ve konuşma süresi kazanma şansını yakalıyor.
Kazansak mı mesela?
Avrupa'nın bir numaralı markası Bosch'tan silip süpüren bir armağan. Ağustos ayı boyunca Bosch soğutucu, fırın, çamaşır ya da bulaşık makinelerinden herhangi birini alan herkese 201 YTL değerinde 1800 wattlık Bosch elektrikli süpürge hediye. Üstelik tüm Bosch ürünleri Haziran fiyatlarıyla.
Bak, aşkımızın başladığı yer.
Hayır, aşkımızın başladığı yer tam olarak burası.
Yaz aşkları Cornetto'nun bittiği yerde başlar.
Cornetto aşkımla erir misin?
4 Akademi Ödülü. İsyanın, özgürlüğün ve Siyah Afrika'nın hüzünlü şarkısı. Amistad. Akademi Ödüllü yönetmen Sidney Pollack imzalı sıra dışı bir gerilim. Gerçeğin peşinde. Adrenalin dozu yüksek, temposu hiç düşmeyen sürükleyici bir öykü. Düşme Noktası. Sylvester Stallone ile soluksuz bırakacak bir aksiyon. Gün ışığı. Düellolar ve karşıtlıklar üzerine bir film. Kapıdaki Düşman. Konusunu gerçek yaşamdan alan gizemli bir bulmaca. Gecenin Nefesi. 11 Eylül saldırılarının politik habercisi. En büyük korku. Al Pacino, Robin Williams, Hilary Swank. Uykusuz. Eylül'de sinema keyfini TRT'de yaşayacaksınız.
Yenilenen tadıyla Algida çikolatalı kekli. Şimdi çok daha lezzetli, çok daha keyifli. Algida çikolatalı kekli. Beraberliğin yeni tadı.
Merhaba. Hey, spora mı gidiyor?
Merhaba.
Signal beyazlatıcı sistem, diş minelerine zarar vermeden 4 haftada sizi daha beyaz ve sağlıklı dişlere kavuşturur. Signal beyazlatıcı sistemle gülüşünüzün gücünü keşfedin. Yeni yeşil çaylı Lipton Ice Tea Green. Çok doğal, çok.
Acaba kadınlar mı daha şanslı yoksa erkekler mi? Göreceğiz. <laughs> Magnum çubuklarındaki kodu kısa mesajla 2992'ye yolla. Bir BMW 520i kazanma şansı senin olsun. Kalp mi çıktı? Şanslısın. Bedava bir Magnum senin. Bakalım kim daha şanslı? Magnum aklını başından alır.
Elidor bakım kremleri. Saten silikonla sarıyor, koruyor, kırılmadan bak nasıl uzuyor. Uzuyor, uzuyor. Elidor bakım kremleri. Taçlandır güzelliğini.